Adnan Köşker, Gebzeli mühendislerle bir araya geldi. Gebze İnşaat Mühendisleri Odası'nın iftar yemeğine konuk olan Gebze Belediye Başkanı Adnan Köşker'i Oda Başkanı Ziya Özhan karşıladı. Köşker mühendislerin Ramazan ayını tebrik etti, Gebze için birlik mesajları verdi.
Sizlerle bir araya gelmek. Değerli arkadaşlar, mübarek Ramazan ayındayız. Bereketi, ayrı bereket var. Birlik beraberlik ayı, dostluk ayı, kardeşlik ayı, küskünlüklerin ortadan kalktığı, barışın tesis edildiği ve her geçen günde güzelliklerin oluştuğu bir ay olsun inşallah.
Başkan Köşker, Ramazan ayı boyunca oda ve sivil toplum kuruluşlarını ziyaret gerçekleştireceğini de sözlerine ekledi.
Gebze değişiyorsa hep birlikte değiştiriyoruz. İnşallah daha çok dikkat edeceğiz. Birlikte Gebze'yi Kocaeli vilayeti içerisinde ilçe olarak ön plana çıkartacak yapısal anlamda her türlü projenin altında birlikte beraber çalışmayı biz arzu ediyoruz.